Merhabalar sevgili Kova burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili kovalar. Bugün sizin için kahve falı bakacağım ve tarot açılımı yapacağım arkadaşlar. Tabii ki her zamanki gibi zamansız zamana niyet aldım bu açılımı. Ne zaman izlerseniz o zamanla uyumlanacak dostlarım. Şöyle başlamak istiyorum hemen kahve açılımımızla. Fincanımı açıyorum dostlar. Fincanınızın içini sizlere de göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar, ne yaptınız böyle? İçiniz parça parça olmuş, kalbiniz, yüreğiniz kırılmış. İçinize çok atmışsınız. Çok önemsemiş ve çok değer vermişsiniz birilerine, birine ya da bir şeylere. Ama verdiğiniz değerin karşılığını görememişsiniz. Çok fedakar davranmışsınız. İki kişiye de arkanızı dönmüşsünüz. Yani şöyle söyleyeyim, birilerine fedakarlık yapmak için belki de iki kişiyle aranız bozuldu. Belki de ailenizden birileriydi. Şimdi düşünüyorsunuz, doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım? Bunları düşünüyorsunuz sevgili dostlarım. Şöyle devam etmek istiyorum. Şöyle eşyalar sanki parça parça ayrılmış gibi. Bir taşınma durumu mu var? Evden birisi mi gidiyor? O da olabilir. Sanki böyle bir eşyalar çıkıyor arkadaşlar. Evinizden, yerinizden. Bir değişim de olabilir bu. Sizi bir iki ay içerisinde bir değişim de bekliyor olabilir. Belki de hani şu an gündemde olmayan bazı konularda yine gerçekleşebilir hayatınızda. Birisi var ki aklınızdan, kalbinizden kalem kalem siliyorsunuz onu. Evet, çünkü hani diyorsunuz ki senin hak ettiğin galiba bu. Galiba seni hayatımdan, aklımdan, kalbimden çıkarmam gerekiyor diyorsunuz. Ve öyle de yapıyorsunuz dostlarım. Bu arada sürekli böyle bir şeyler yapmanızı söyleyen, sizden sürekli bir şeyler isteyen birisi de kafanızı çok şişirmiş. Biraz bunalmışsınız. Aslında şey diyorsunuz, hani ona bu fırsatı ben veriyorum diyorsunuz. Yani bu kadar konuşuyor, söylüyor ama galiba birazcık sınırlar koymam gerekiyor diyeceksiniz ve o sınırları koyacaksınız. Şöyle balık çıkmış bakın. Yani bayağı da belirgin. Şöyle pullarıyla falan belirgin. Gördüğünüz gibi. Dileğiniz muradınız olacak. Dileğiniz muradınız sevgili dostlar, eğer ki bir iş kariyer alanında bir güçse veya maddi alanda bir güçse veya eğitim alanında bir güç ve başarıysa bununla ilgili özellikle görünüyor. Başarıyorsunuz sevgili dostlarım. Uzun bir yola gidebilirsiniz. Bu hemen değil ama Sanki böyle iş kariyer alanlarınıza bağlı bir yolculuk yapacaksınız. Belki de yaşadığınız şehri değiştireceksiniz sevgili kovalar. Çok ani, çok keskin kararlar da verebilirsiniz. Her şey değişebilir. Bir yüzleşme var burada bakın. Yüzleşeceksiniz biriyle. Yalnız size bütün samimiyetiyle geliyor mu derseniz, bu kişi bana bütün samimiyetiyle geliyor mu? Ben ona şeffaf, net bir şekilde gidiyorum ama o da bana aynı şekilde geliyor mu derseniz, sevgili dostlarım öyle olmayabilir. Bilginiz olsun. Siz evet şeffafsınız. Siz içiniz dışınız bir konuşuyorsunuz ama onun içinde gizlediği, sakladığı şeyler var. Bu yüzleşmeye, bu buluşmaya, bu görüşmeye gelmesinin sebebi size karşı evet olumlu pozitif duygularından ama tam dürüst gelmiyor. Bazı yalanları var arkadaşlar. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Bu arada bir evle alakalı sanki kara bulutlar üstünden dağılıyor bir evin. Yani direkt öyle görüyorum. Sıkıntılar varsa hane içerisinde dağılıyor gidiyor arkadaşlar. Böyle kara bulutlar kayboluyor ve evin içerisi ferahlıyor. Evet, şöyle tabağımıza da bakalım sevgili Kova burcu dostlarım. Evlilik düşünenler var mı? Bekar olan Kova burcu dostlarım. Evlilik kararları alabilirsiniz. Evlilikle ilgili adımlar atabilirsiniz. Hatta hiç böyle düşünmezken gündeme gelebilir. Sürprizlere hazır olun. Evli olan arkadaşlarım, gözler çok üzerinizde. Nazar göz etkilerinden çok almışsınız. Yani o etkilerden dolayı belki de bazen böyle negatif süreçler yaşamış olabilirsiniz hane içerisinde. Bunu fark edeceksiniz. Ve eviniz, eşiniz, ailenizle ilgili bir şeyleri tekrar böyle toparlamak üzere yapıcı yaklaşacaksınız. Bir aldatılma, kandırılma durumu yaşadıysanız dostlarım, bunun üzerinde çok fazla durmayacaksınız. Aldatan kendini aldatır arkadaşlar, biliyorsunuz. Bu hiçbir zaman sizinle ilgili bir konu değil. Burada özellikle bir kişiyi böyle tamamen silebilirsiniz hayatınızdan, aklınızdan. Sadece hani bu aldatma, kandırma sadece bir sevgili veya eş durumu olmayabilir. Yani şey de olabilir, arkadaşınız da kandırabilir. Dost bildiğiniz bir insan da size yanlış yapabilir. Anlatabiliyor muyum? Ama tamamen böyle siz bu durumun içerisinden kendinizi çıkartacaksınız. Evet, belki iyi niyetli davrandınız ama sevgili dostlarım bir ah da ediyorsunuz. Yani o ahınız da çıkıyor, onu da söylemek istiyorum. Şunu da bilmenizi istiyorum arkadaşlar. Bu ara Bu birkaç ay içerisinde siz ne için adım atacaksanız çok uzun süreçli olabilir. İş konusu, işte kazançlar konusu veya aşkla ilgili neyle ilgili yeni bir başlangıç yapıyorsanız uzun vadede devam edeceğini gösteriyor. Evet, şöyle kartlarımızı da alalım mı sevgili Kova burcu dostlarım? Biraz da tarot yorumu yapalım. İlk önce iş, kariyer ve maddi alanlarınıza bakalım arkadaşlar. Daha sonra ise bir aşk açılımı yapalım. Şöyle kartlarımı karıştırıyorum. O bize böyle bir kart verdi. Hatta iki tane kart verdi. Ben de şöyle hemen açmak istiyorum dostlarım kartlarımı. Ve devam ediyorum. Şimdi evet, iş hayatınız, kariyer hayatınız, eğitim hayatınız ve maddi konularınızla ilgili bakalım neler söyleyecek kartlarımız. Evet, yakın dönemde bir hayal kırıklığı yaşanmış gördüğüm kadarıyla. Yalnız bu hayal kırıklığından dolayı biraz böyle sorumlu tuttuğunuz birisi ya da birileri olabilir. Yani adeta birileri sanki kuyunuzu kazmış, inandığınız, güvendiğiniz insanlar size yara vermişler ve hiçbir şey olmamış gibi şu anda davranıyor olabilirler. İş kariyer alanlarınızla ilgili artık kimseye güvenmiyorum diye kendinize sözler veriyorsunuz. Hiç kimseyi yanımda düşünmüyorum diyorsunuz. Artık kimseye inanmıyorum ve güvenmiyorum diyorsunuz. Belki bunu acı bir tecrübeyle öğrendiniz ama bundan sonraki süreçlerde iş kariyer alanınız çok güzel görünüyor. Yeni bir iş, yeni bir iş teklifi, yeni bir adım atabilirsiniz. Her şeyi yeniden başlatabilirsiniz. Maddi anlamda belki birazcık bir şeylere ihtiyaç duyuyorsunuz arkadaşlar ama bunu da sağlayacaksınız. Bir şekilde maddi kaynaklarınızda artış olacağını gösteriyor. Bu sizin yeni sürecinize de bağlı aynı zamanda. Yani iş ve kariyer hayatınız iyileşecek ve güzelleşecek. Bu arada toplu para bekleyen arkadaşlarım haberi geliyor. Daha sonra ise elinize geçiyor diyorum. Evet, şöyle aşk açılımı da yapalım arkadaşlar tabii ki. Evet, aklınızda bir kişi olabilir, sevdiğiniz birisi olabilir, eşiniz olabilir, sevgiliniz olabilir. Siz düşünebilirsiniz arkadaşlar. Kiminle ilgili kime niyet baktırmak istiyorsanız onunla alakalı odaklanabilirsiniz ve ben de kartlarımı seçtim bile sizin için. Şimdi ben öncelikle sizin aklınızdaki kişi diyeceğim arkadaşlar. Kiminle ilgili niyet tuttuysanız onunla alakalı bir kere onun hayatında birazcık böyle sıkıntıların olduğunu görüyorum. Sizden beklediği şeyler var bu kişinin, bilginiz olsun. Bu her şey olabilir. Benim yanımda olmuyorsun diyor. Yani yeterince olmuyorsun. Belki siz her şeyi yapıyorsunuz. Belki onun yanındasınız. Yani bir sürü fedakarlık yaptınız, yapıyorsunuz ama bu kişi diyor ki hayır, yani ben daha fazlasını bekliyorum. Yani birazcık burada aslında birbirinizle beklentileriniz birbirine şey yapıyor arkadaşlar, zorluyor. Yani beklentilerinizi karşılamıyorsunuz birbirinizin açıkçası. Bu da her ikinizi de yıpratıyor. Peki burada ne yapmak lazım? Bir kere duyguyla hareket etmek lazım. Her ikiniz de birbirinizi seviyorsunuz. Bazı şeyleri görmezden gelmek, tolere etmek, erteleyebilmek, özellikle insanlarla, bakın çevrenizdeki kişilerle, en yakınlarınızla bile bazı şeyleri konuşmayın arkadaşlar. Dertleştiğinizi düşünürsünüz ama öyle şeyler duyarsınız ki sevdiğiniz bir insana birden böyle hani kötü şeyleri görmeye başlarsınız. Bu eşinizle ilgili olabilir, sevdiğiniz insanla ilgili olabilir. Siz dertleşirsiniz, karşınızdaki kişi size öyle şeyler söyler ki bir an etkilenebilirsiniz. İnsanız, hepimiz etkilenebiliyoruz. O yüzden duygu ile hareket edin lütfen. Seviyorsanız, inanıyorsanız bir şeylerden vazgeçmeyin arkadaşlar. Eğer böyle olursa biraz bir mücadeleye bağlı bir şeyler var ama bir arada oluyorsunuz diyor inşallah. Evet, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için sevgili Kova burcum. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Destek olan dostlarım sağ olun, var olun. Bu arada Instagram hesabım Yıldız ile FaL_Name. Oradan da desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.